Ee, Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle biraz kendimden bahsedeyim. Ben İSMİNUR DURGUT, Ankara Gölbaşı'nda ikamet ediyorum. kırk iki yaşındayım. on yedi yıldır network marketing ticareti yapıyorum. on iki yıl farklı bir Türk firmasında çalıştım. beş yıl farklı bir firmada çalıştım. Ee, Temmuz'un yedisi olması gerekiyor. Ee, yani bu geçtiğimiz yazın. Atomy'ye başladım ama başlangıcım benim şöyle olmuştu. İlk defa bir network marketing ticaretine başlarken canım sıkılmasın diye başlamıştım. İlk kırk günde Diamond Master oldum. Konunun buralara geleceğini hiç tahmin edemezdim. Güzel başladı. Ürünlerini daha öncesinde deneyimlemiştim, kullanmıştım farklı bir arkadaşımdan. Buraya geçerken de ekibimizle beraber başladık. E, bu yolculukta bize e, yardımcı olan özellikle Royal Master'ımız Pelin Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Hakkını ödeyemeyiz. Gerçekten bize çok destek oldu. Demet liderim ona keza her sıkıştığımız anda kendilerini arayıp e, işte bilgi noktasında e, yardımlarına ihtiyaç duyduk. Şimdi ben sunum yapacağım ama ben gerçekten inanılmaz derecede heyecanlıyım. Az önce liderime dedim ki ya dedim ben kaçsam olur mu? <laughs> Yani şu an kaçamıyorum, değil mi? Öyle bir şansım yok. on yedi yıldır bu işi yapmama rağmen bir arkadaşım demişti ki, network ticareti yapan bir arkadaşım, E, sahne heyecanı ölüm e, korkusuyla eşdeğermiş. Ben şu an bunu yaşıyorum arkadaşlar. Eğer kopup gidersem evde hiç kimse yok. Ulaşın bana. Olur mu? <laughs> Ay vallahi yani ama bu heyecan bence güzel, değil mi? on yedi yıldır bu işi yapıp halen daha heyecanlanmak, o heyecanı, o coşkuyu hissetmek bence güzel bir duygu. Ben network'ü bir de şeye benzetiyorum. Biz farklı bir konuya geçeceğim ama e, şey yani şuna benzetiyorum. E, Her, yani e, ilk çalıştığım firmayı bıraktığımda altmış bin kişilik bir ekibim vardı arkadaşlar. Son çalıştığım firmada da yaklaşık bir on bin kişilik bir ekibim vardı. Ve her yeni bir üye yaptığımda o heyecan hissediyorsunuz ya, o çok güzel bir duygu. Şu anda da böyleyim <laughs> yani çok heyecanlıyım. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz Absolute serisi. Bu arada cilt bakım uzmanıyım. O alanda herhangi bir şey yapmadım. Bu arada internet dengesi falan değil, değil mi? Her şey yolunda. Tamam, süper. Eğer böyle heyecanlanırsam siz görmeyin, duymayın, duymadınız bilmiyorsunuz, tamam mı? Öyle işte. Şimdi Absolute serisi cilde esneklik sağlayan The Aging sayesinde canlanan cildi e, derinlemesine besleyen, yaşlanan cilde canlılık veren ve sıkılaştıran en geli- e, geliştirilmiş teknolojidir. Absolute serisi şöyle biraz hızlı geçeceğim çünkü zamanımız yok. Ondan sonra ay bir dakika, bir dakika. Ben demiştim heyecanlanacağım diye. Tamam. Evet, diğer slaytıma geçeyim. Bir dakika.
Absolut dermatoloji de-aging devri. Absolut dermatoloji cildin yaşlanmasına sadece pasif olarak katkıda bulunan anti-aging'in tersine de-aging teknolojisi ile hem cildin yaşlanmasına etkili bir şekilde geciktirir hem de üstün bir koruma sağlar. Absolut dermatoloji doğadan alınan sıkılaştırıcı etkiye sahip içerikleri selektif yani kodlama sistemiyle dormit bitki özlü e, büyüme faktörü, acı bakla proteini, yaseminte fermentasyon ekstresi, absolut dermatolojisi doğadan aldığı ham maddelerle cildin yaşlanmasını geciktiren ve cildi besleyen canlandırıcı içeriklerle donatılmıştır. Absolut dermatolojisi cildi canlandıran içeriklerin yanı sıra bu içerikleri en uç noktaya taşıyan teknolojilerle de-aging'i özelleştirmiştir. Bu ham maddeler mükemmel karışım olan, e, mükemmel karışım oranı olan selektif kod e, ile yeniden üretilmiştir. Kod e, kodlarla ilgili birazdan daha detaylı bilgi vereceğim. Absolut dermatolojisi kendi yolunu bulan selektif teknolojisinin hikayesine bakalım. Absolut dermatolojisinin püf noktası selektif yani teknolojisinde saklıdır. Selektif teknolojisi cildin e, e, teknolojisi kod sayesinde cilt bakımı gereken bölgeleri tespit edip hızlı bir şekilde nüfus ederek e, şekle getiren özgün bir teknolojidir. Absolut dermatolojisinin özü bile farklı. Yeşil çay özü su ile üretildi. Absolut dermatolojisi nemlendirici etkili yeşil çay suyuna tokoferol ve katein eklenerek premium yani üst düzey yeşil çay özlü su üretilmiştir. Hem yararlı hem de güvenli olan yeşil çay özü su de-aging bütünleşmiştir. Absolut de-aging ter- e, dermatolojisinin özü farkını ortaya koymaktadır arkadaşlar. Ee, ürünleri kullandığınızda siz de fark ediyor musunuz? Kokusu çok inanılmaz derecede güzel. Ben bayılıyorum kokularına zaten. Böyle koklaya koklaya bitiremiyorum. Burada da e, yoğun truvesa kokusu duymak için can atacaksınız diyor. Yani yoğun ve hafif kokusuyla insanı bir anda saran mistik kokulu truvasa sayesinde kendinizi e, Absolut'i kullanma zamanını beklerken bulacaksınız. Hani akşam olsa da artık kremlerimi sürsem, sabah olsa da kremlerimi sürsem diyeceksiniz. Özellikle ben bunu şeyde çok hissediyorum. Güneş kremimiz var ya, onda çok yaşıyorum. Bayılıyorum böyle kokusunu koklamaya. Eminim sizler de benim gibi düşünüyorsunuzdur.
Bir diğer slaytımıza geçelim. Tüketicilerin anti-aging'e karşı değişen fikirleri ve bekledikleri özelliklermiş. Yani bizler müşteriler olarak biz bu ürünlerden neler bekliyoruz? K- e, ve içerisinde neler var? Kırışıklık önleyici, beyazlatıcı etkisi varmış. De-aging esneklik katıyor cilde, renk eşitleme, sıkılaştırma, canlandırma ve temel bir bakım sağlıyor. Nemlendirme, nem dengesi, besleme, sıkılaştırma ve parlaklık. Aslında e, herkesin istediği e, birçok şey bu setin içerisinde mümkün. Kırışıklık, leke, sarkıklık, parlaklık, esneklik, bunların hepsini Absolute setin içerisinde çok rahat bulabilirsiniz. De-aging nedir? Oldukça yoğun bir anti-aging, yani cilt yaşlanmasına sebep pasif olarak katkıda bulunan anti-aging'in tersine hem cildin yaşlanmasını geciktiren hem de üstün bir koruma sağlamaktadır. E, yaratılmışta cılmızda yaratılışımız yar, yaratılışınızda bulunan güzel cilde kavuşmanızı sağlayan özel bir settir arkadaşlar. Absolute serisi. De-aging'in amacı nedir? Cildin yaşlanmasını geciktirmek, yaşlanma belirtilerini azaltmak, genç cildi nasıl korurum, zaten mevcut olan yaşlanma belirtilerini nasıl azaltırım sorularının cevapları işin püf noktasındaymış. De-aging'in amacı kırışıklıkları ortaya çıktıktan sonra değil, ortaya çıkmadan önce engellemek ve önlemektir. Ben aslında yaşlılığı şuna benzetiyorum. Ee, yaşlılık, ben Ankara'da oturduğum için örnek vereceğim size, İstanbul'a gitmek gibi. Bugün ben İstanbul'a istersem bir saatte de gidebilirim. İstersem e, şa- kendi şahsi arabamla on saatte, yirmi saatte de gidebilirim. E, ama benim maksadım yaşlılığa daha geç gitmek ya. Burada maksadım e, yaşla geç giderken o zamanı uzatmak. Çünkü herkes bir gün illaki yaşlanacak, değil mi? Bu hayatın e, şey e, e, kuralı yani, o yer çekimine hepimiz yenik düşeceğiz ama önemli olan burada e, eskilerin usulüyle annem babam misali mi yaşlanmak, yoksa işte televizyonda ya da sosyal medyada gördüğümüz fenomenler olur, sanatçılar olur. Onlar gibi zamanı daraltarak yaşlanmak mı? Yoksa kaz ayaklarımda illa çizgi olacak, cildimde illaki sarkıklık olacak ama ben İstanbul'a bir saatte değil on saatte, yirmi saatte gitmek istiyorum. Yani yaşlılığı ne kadar erteleyebilirsem, ne kadar geç ona gidersem benim için kar olarak görüyorum. O yüzden bu örneği de size vermek istedim. De-aging'in amacı kırışıklıkları ortaya çıktıktan sonra değil, ortaya çıkmadan önce engellemek ve önlemektir. Böyle hızlı geçeceğim arkadaşlar. Zamanımız biraz kısıtlı olduğu için hemen diğer slayta geçelim.
De-aging yoğun e, de-aging cilt yaşlanmasına sadece pasif olarak katkıda bulunan anti-aging'in tersine cildin yaşlanmasını geciktirerek genç bir görünüme kavuşmanızı sağlar. Absolute De-Aging bakım yaşlanma nedenlerini ortadan kaldırmayı amaçlayan premium özel teknolojisi içerindeki, içerisindeki ham maddeler ve benzersiz kullanımıyla yaşlanmayı başlamadan önlemek isteyen genç kesime hitap eder. Yaşlılık belirtileri yirmi yaştan itibaren vücudumuz, yüzümüzde, vücudumuzda kolajen eksikliğiyle beraber aslında ortaya çıkmaya başlıyor. Bundan dolayıdır ki yirmi yaş üzerinden itibaren kişiler, bireyler bu ürünleri çok rahat bir şekilde kullanabilirler. Çünkü ciltlerine yapabilecekleri en güzel yatırımı bu set sayesinde yapmış oluyorlar arkadaşlar. Şimdi gelişen teknoloji premium, bunu da geçeceğim. Ben diğer şeyden bahsedeceğim. E, Atomy e, Absolute Set'in içerisinde toplamda dört tane kodlama sistemi var. E, bu dört tane e, kodlama sisteminin yanına üç tane daha eklenmiştir. Bu şeylerden size bahsedeceğim. Özel saf bitkisel e, e, teknolojiden bahsedecek olursak bunun amacı özel saf bitkisel ürünlerin cildimizde hızlı bir şekilde kullandıktan sonra cildin yedi kat altına inerek emilimini kolaylaştırmak. Dormin teknolojisinden bahsedecek olursak, yani biz Absolute serisini insanlara tavsiye ettiğimizde şunu diyoruz ya, işte e, yüksek e, işte teknoloji ödüllü bir set diye. E, ben şu anda bu ay yedi tane olan e, teknolojinin içeriğini size anlatacağım. Bunlar ne işe yarıyor diye. Dormin teknolojisi ise mevsimi geldiğinde çiçeklerin e, çiçekleri uyutarak, şoklama etkisiyle uyutarak içine konulan bir madde. Yani bu da yaşlanmaya karşı cildimizi kullandığımızda bu Dormin teknolojisi cildimizi uyutarak yaşlanmayı da durdurmuş oluyor. Bir diğer e, şeyimiz ise Yasemin fermentasyonu. Bu da e, yas, e, Yasemin de fermentasyonu e, ağaç, e, yüzyıllık ağaçların ondan sonrasında Yasemin'de Parkı'nda oluşan yüzyıllık ağaçların ondan sonrasında evet, onlardan kullanılan bir madde. Bu da cildimizin daha dayanıklı olmasına katkıda bulunuyor ve yardımcı oluyor. Bir diğer e, kodlama sistemi ise acı bakla proteini. Bu protein de içerisinde kolajen barındırıyor. Kolajen de cildimizin sarkmasına, ondan sonra yaşlanmasına karşı cildimizi koruyor. Bir diğer e, şeyimiz ise e, Atomy Absolute Selektif Multi Çözüm. Yaşlılıkla beraber cildimizde leke olabiliyor. Ondan sonrasında lekelenmeye müsait bir cildimiz olabiliyor. Bunun amacı da cildimizdeki oluşabilecek ya da var olan lekelerin önüne geçmesi. Bir diğer kodlama sistemi ise E, aydınlatma, renk eşitsizliği olabiliyor, lekenin yanı sıra renk eşitsizliği olabiliyor. Bunun önüne geçmek, bir diğer teknoloji de sıkılaşmasına fayda sağlamak. Diğer slaytıma geçeyim. Kullanımlarına ben başlayayım. E, yani Absolute seti e, insanlar üzerindeki etkisine bakıldığında ilk e, on dört gün içerisinde ilk hafta ve dört hafta gözlemlendiğinde göz çevresinde ürünleri kullandığınızda yüzde on dört oranında bir iyileşme kaydedilmiş. Nem olarak da yüzde yirmi bir oranında bir iyileşme kaydedilmiş. Ondan sonra esneklik anlamında da yüzde on bir oranında bir iyileşme kaydedilmiş. Yüzde sıkılaşma, eğer sarkık bir cildiniz varsa onda da yüzde beş oranında bir iyileşme kaydedilmiş. Cilt tonu eşitliğinde de yüzde iki oranında bir iyileşme kaydedilmiş. Bununla ilgili ben size şunu söyleyeceğim. Ben iki buçuk ay kadar memleketteydim ve tarlada çalıştım arkadaşlar. Yani güneşin altında çalıştım. Benim alnımda ciddi anlamda güneş lekelerim vardı. Ve e, dedim ki cildim daha fazla leke olacak. İnanın yazın e, ne kadar yorulursam yorulayım tarlada çalışmama rağmen cilt bakımımı hiç ihmal etmedim. Düzenli bir şekilde yaptım. Yazın leke tedavisi normalde yapılmaz. Hiçbir güzellik uzmanı, hiçbir e, işte güzellik salonu olan arkadaşım kesinlikle yazın leke tedavisi yapmaz. Buna rağmen ben cildimde hem leke oluşmadı hem de var olan lekelerim o güneşin altında çalışmama rağmen ciddi anlamda iyileşti ve düzene girdi. Çok az minimum, yani minimum oranda bir e, lekelenmelerim kaldı. Onlar da zaman içerisinde inşallah gidecektir. Bunu da eklemek istedim. Evet, Absolute Set kullanımından sonra kullanıcıların yorumları yüzde doksanı işte cildim eşitlendi, cildim aydınlandı diyenler var. Cildimde sıkılaşmalar oldu diyenler var. Ondan sonrasında cildim ciddi anlamda nemle doydu diyenler var. Ondan sonrasında bunu da e, geçeyim. Ay böyle kısıtlı süre olunca valla ben hızlı hızlı geçiyorum. Evet, gelelim e, ürünlerimizin belgelerine. Birincisi Kore Almanya hiper alerjik testi etki, e, etken testinden hepsine sahip, Asyalı ve Batılı fark etmeden herkes için hipoalerjen ve benzeri etkisi. Yani e, burada katkı e, burada aldığımız belgelerimiz var. E, dermatest nedir? Alman dermatest tarafından yapılan alerji testi katı ilkeleri olan güvenilir bir testtir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında dünyada ilk cilt klinik merkezi olarak kurulmuş olup cilde kullanılan ürünleri bitkisel yöntemlerle araştırarak değerlendirip ürünlerin güvenilirliği hakkında tüketicilere kolayca kıyaslama yapma şansı sunar. Cildiye e, alerji ve yani bu aslında şu anlama geliyor. Yani bu ürünlerin birçok cilde e, uyumlu olduğu anlamına geliyor. Bunu da gönül rahatlığıyla verebilirsiniz ama tabii ki bazı cilt problemleri hariç. Absolute e, teknolojinin patent durumu: Kore patent Kore'den patente alınmış hücre reseptörüne bağlanan Peptitleri içeren mikro kapsüller ve bunları içeren kozmetik karışımlar, patent kaydını da bakabilirsiniz. Evet. Şimdi gelelim bu altılı ürünün kullanımına. Evet, öncelikle Absolute e, setimizin toniğiyle başlıyoruz. Cildimizi öncesinde tabii ki derinlemesine temizlememiz gerekiyor. E, cildinizi yeterince temizlemediğinizde, yani öncesinde temizlemediğinizde cildinizi şu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Cildimiz bu şekildedir ve gözenekler kapalıdır. Eğer ki biz cildimizi temizlemeden direkt krem ya da serum sürüyorsak, temizlenmiş bir cilt krem ya da serum kullandığımızda sadece yüzde yirmi yedisini alıyor. Temizlenmemiş bir cilde krem ya da serum sürdüğümüzde aslında hiçbir etkisini ve de faydasını göremiyoruz. O yüzden mutlaka bu ürünleri kullanmadan öncesinde cildimizi derinlemesine temizleyelim. Cildimiz böyleydi ya, temizledikten sonra cildimiz şu şekilde açıldı arkadaşlar. Şimdi ben cildimi temizledikten sonrasında eğer ki bu cildime herhangi bir tonik, krem ya da serum kullanmadığımda bu açık olan gözeneklerin arasına ne giriyor? Toz, kir, makyaj yapıyorsam bunlar. Ve bunlar da işte cildimin bozulmasına, yaşlanmama etki sağlıyor. Şimdi cildimi yeterince temizlesem bile arkasından mutlaka ama mutlaka bir tonik kullanmam gerekiyor. Bu da tabii ki Absolute'in toniği. Toniği kullandığımda o cildimi temizlediğim ürünlerden bile kalıntılar kalabiliyor. Yani amacım orada kalan e, yine makyaj kalıntısı olabilir, kir olabilir, kullanmış olduğum temizlik ürünlerinin kırıntılarını da o kalan gözeneklerin içerisinde e, ne yapmak? Çıkarmak. Ve bu Absolute'in toniği de cildimi sıkılaştırarak beyazlamasına ve aydınlanmasına da yardımcı oluyor. Ürünün kullanım şekli ise cildimi temizledikten sonra her sabah ve her akşam kullanıyorum toniğimi. Daha sonrasında ise e, ikinci ürünümüz. Ben açıkçası sabah akşam kullanıyorum ama <clears throat> serumumu. Cildimi tonikledikten sonrasında arkasından e, Atomy'nin en gözde ürünlerinden bir tanesi olan mavi ampul seruma geldiğimizde zaten az önce kodlama sistemini anlattım ya, birçok kodlama sistemi bu ürünümüzün içerisinde mevcut. Dormin teknolojisi, yeşil çay özü, ondan sonra saf özel bitkisel ürünler, akıllı ve kodlama sistemi bu ürün içerisinde çok aktif olduğu için siz bunu ürünü cildinize kullandığınızda kodlama sistemi, akıllı ilaç gibi de düşünebilirsiniz. Yani nasıl diyelim ki e, başımız ağrıyor, ilaç içiyoruz, gidiyor başımızın ağrısını kesiyor. Bu ürünü de kullandığımızda cildimizi tarıyor ve cildimizdeki problem ne ise, sarkıklık ise sarkıklığa çalışıyor, kırışıklık ise kırışıklığa çalışıyor, neme ihtiyacı varsa cildimin neme çalışıyor. Yani sayabiliriz bir sürü şey. O yüzden ben sabah akşam tonikten sonrasında mutlaka ama mutlaka Absolute serumu cildime kullanıyorum. Bir diğer ürünümüz ise serum.
Ben bunun nemlendirmesine bayılıyorum. İnanılmaz güzel bir nem veriyor Absolute e, serumumuz. Bunu da yine her akşam cildimi tonikledim. Mavi ampul serumumu sürdükten sonrasında e, bu serumumu cildime mercimek tanesi kadar alıp boynumdan yukarı yüzüme komple sürüyorum ve cildimin inanılmaz derecede aydınlandığını ve hani e, neme doyduğunu hissediyorum bu ürünle beraber. Öyle söyleyeyim size. Bir diğer ürünümüz ise e, burada tabii ki şeyimiz de vardı. Onu bir bakayım hemen. Burada slayta yansımadı mı? Heh. Ben aslında şöyle kullanıyorum. Neyse. Şimdi göz çevresi kremine gelecek olursak bundan sonrasında göz çevresi kremimi kullanıyorum. Göz çevresi kremini de milimine baktığınızda kırk milimdir. Ee, kırışıklıkların önüne geçmek, var olan ince çizgilerinde e, zaman içerisinde ortadan kaybolmasına yardımcı olmak için kullanabileceğiniz bir üründür. Ve kırk milimdir arkadaşlar. Piyasaya baktığımızda piyasada birçok mesela e, göz çevresi kremi on milim, on beş milimden başlar. Bu kremimiz ise kırk milimdir ve size uzunca bir zaman gidebilir. Hatta bunu ben bazen e, dekolte bölgeme, boynuma, ondan sonra komple yüzüme sürdüğüm zamanlarda oluyor. Onu da size tavsiye ederim. Bir diğer ürünümüz ise benim yine çok sevdiğim, tabii ki bu göz çevresi kreminde yine sabah akşam kullanacağız. Bir diğer kremimiz ise e, Absolute Selektif Besleyici Krem, yani cildinizi neme doyuran krem. Özellikle makyaj öncesinde mutlaka ama mutlaka kullanın, tavsiye ederim. E, cildimizi yüzde yirmi oranında sıkılaştırıp ve cildimizdeki e, nasıl diyeyim, cildi dediğim gibi neme doyuruyor. Her sabah ve her akşam mutlaka ama mutlaka kullandığım bir kremdir. Özellikle makyaj altına sürdüğünüzde cildinizi inanılmaz derecede parlak ve e, canlı gösteriyor. Bir diğer ürünümüz ise Absolute ürünümüz, Absolute e, losyonumuz. E, bu da aslında şunu sağlıyor. Bunu da yine ben akşamları kullanıyorum. Bunun özelliği de mesela tonik kullandım, mavi ampul serum kullandım, diğer serumu kullandım, işte kremimi kullandım. Aslında bunların hepsinin e, harekete geçmesini, ondan sonrasında e, bir kombinasyon içerisinde cildimde çalışmasını sağlıyor. E, sıkılaştırıcı ve canlandırıcı özelliği de var. Milimine baktığınızda milimi de oldukça yüksek. E, yine özel ve güzel ürünlerimizden bir tanesidir. E, bunu da her akşam kullanabilirsiniz. Benim sunumum bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim. İnşallah süreyi aşmamışımdır. Hayırlı akşamlar diliyorum.